Evet arkadaşlar, Diyarbakır'a indik. Hava çok sıcak. Çekemeyeceğim. Şu an dolmuşa binip sadece gidip birazcık dinlenmek istiyorum. Ama daha sonra çekeceğim. Şimdi görüşürüz. Çok sıcak hava. Trenden indiğimde çekmiştim. Şu an yurttayız. Seyahatsever projesi var biliyorsunuz. O projeden yararlanarak bir KYK yurduna rezervasyon yapmıştık. Ondan da size bahsedeceğim. Ama şu anda uyuduk, dinlendik, kalktık. Bir hava almaya çıkıyoruz. Hava çok sıcaktı. O yüzden ekspresten indikten sonra video bile çekemedim. Direkt geldik ve uyuduk. Şimdi çıkıyoruz. Bakalım neler varmış yurdun çevresinde. Belki çekerim. Girerken bir tane Migros görmüştüm. Oraya gidelim. Bir şeyler alalım. Evet, Diyarbakır gecelerini akıyoruz. <laughs> Ay tipe bak, çok yorgun duruyorsun. Oysa ki uyuduk yani ama çok sıcak olduğu için dinlendirmiyor insanı tabii.
Sıcakta uyumuyor ki.
Ah, bir tık da olsa bir hafif bir esinti görüyorum yani. Yaprak kımıldamıyor ama yine de böyle bir hafif yüzüme vuruyor. Bakalım yurdun çevresinde neler var. Aslında işlek bayağı caddedeyiz bakın. Şöyle bir yer var. Burada market falan var şurada. Şimdi buraya gideceğiz. Of! Es ne olursun.
Hiç esmiyor Zeynep. Hiç.
Şu yoldan pıt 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 üniversiteye gidiliyor. Arkadaşlar şu an bir KYK yurdundayız. Süleyman Bin Halid Kız KYK Yurdu Diyarbakır'da. Seyahatsever projesi kapsamında rezervasyon yaptırarak 444 0472'den buraya geldik. Nöbetçi yurt burasıymış. Bir sürü de seyahatsever projesi kapsamında gelen vardı bu arada, ben beklemiyordum. 3 gün konaklama limitiniz var. 3 gün konaklayacağız biz de. Hatta göstereyim. Şöyle bir bileklik verdiler bize. Kimlik fotokopisiyle birlikte geliyorsunuz. Böyle bir bileklik veriyorlar. Çıkışta bunu alıyorlar. Öyle 3 gün konaklayacağız. Pazar günü çıkacağız biz de. Diyarbakır'da biraz gezeceğiz. Size vlog da atacağım. Çok güzel yerler var. Buraları gezeceğiz. Bu projeyle ilgili başka gereken bir şey var mı? Arıyorsunuz, rezervasyon yaptırıyorsunuz gideceğiniz ilde. Onlar size bir oda numarası falan veriyorlar ama burada onların verdiği yere yerleşmedik biz. Yurt kendisi çok büyük bir yurt bu arada, göstereyim. Bakın şöyle bir bloğu var. Şöyle. Burada da bir blok var ama 12 katlı falan yani şöyle. Bayağı büyük. O yüzden yurt hani bütün blokları açmamak için falan, hani hem temizlik açısından falan, kalabalık açısından.
11 katlı.
11 katlı mı?
Hı hı.
Bize bir katı kapatmışlar. İşte bu projeden gelenleri sanırım bir kata koymuşlar falan. Öyle. Gelince zaten sizi bilgilendirirler. Kimlik fotokopinizi götürmeyi unutmayın. Bu kadar ya. Bu Başka bir şey var mı? Çok sıcak arkadaşlar. Eğer Diyarbakır'a <laughs> geliyorsanız kesinlikle çok sıcak. 42 derece falan sanırım. Sıcak esiyor yani. Şu an dışarı geldik biz essin diye ama sıcak esiyor. Ama yine de iyi çok şükür. Birazcık şehre de yakın burası. Biz kaç dakika? Biz gardan geldik. 15-20 dakikada geldik dolmuşla, değil mi? Burası otogardan geliyorsanız bu arada otogar da ileride. Biz tren garından geldik. O da yakın. O da çok uzak değil sanırım. Çünkü bizden sonra otogara geçecekti dolmuş. Bu otogar dolmuşuyla geldik buraya. Öyle. Çok sıcak. Diyarbakır'ın yemeklerini de tadacağım. Videolarımı bekleyin arkadaşlar. Bu proje hakkında siz de gidin diye kısa ne kadar kolay olduğunu söylemek istedim. Kısa bir bilgi vereyim dedim. Haydi kendinize iyi bakın.